31 Aralık 2020'de inşaatımız başladı. Temeli atıldı. Sayın Kaymakamımız, Valimiz ve işte ilçe müftüsü, il müftüsü geldiler. Kaymakam Bey geldiler sağ olsunlar. Temeli atıldı. O günden bugüne biraz yol kat ettik fakat pandemi dolayısıyla biraz maddi sıkıntılar yaşadık. Gittiğimiz yerlerde gerekli yardımı alamadık. İnşallah bundan sonra söz veren arkadaşlarımız var, iş sahipleri var, iş adamları arkadaşlarımız var, fabrika sahipleri var. Bunlar bize yardımcı olacağını söylediler. İnşallah bekliyoruz. Kimse yani böyle bir hayır işine hayır demeyeceğini düşünüyorum. Bu arada şunu da hatırlatayım. Şayet isim vermek isteyen olursa inşaatın tamamını, yani camiye ismini verebiliriz. Minareye ismini verebiliriz. Bunu müftülük ve kaymakamlıkla görüşerek bunların kararını aldık. Böyle bir hayırsever iş adamı arkadaşlarımız varsa bu konuda da bize yardımcı olurlarsa minnettar olur. Tek amacımız Ramazan'a kadar hiç değilse Bodrum'da bir kısmını ibadete açabilmek. Tabii ki burada bütün iş hayırseverlere düşüyor. Kendilerinden yardım bekliyoruz. Bize yardımcı olurlarsa minnettar oluruz. Biz sadece burada bir aracıyız. Bodrum katın kabası bitti. Üst kısım yapılıyor. Artık bundan sonra çatı kısmına geçeceğiz. Daha tabii oraya zaman var. Bayağı bir eksiklerimiz var. Demir, çimento, özellikle demir çimento ihtiyacımız var. Olur ya hani insanlar der ki ben minareyi yaptıracağım. Minareye ismimi verir misin? Hay hay başımız üzerine. Bunu yaparız. 2 tane minaremiz var. Bunun dışında gene dediğim gibi diğer bunun dışında 3 tane bloğumuz daha var. Onlara da isim verebiliriz. Onlar müftülük Kur'an kursları, yatılı Kur'an kursları olacak. İşte Efendim konferans salonu, düğün salonu, taziye evi, kreşler gibi bölümlerimiz olacak. Oralara da ismini vermek isteyen arkadaşlarımız olursa kendilerine minnettar oluruz. Bugüne kadar emeği geçen, yardımda bulunan, gerekli yardımı yapan tüm hayırseverlerimize ve Sayın Belediye Başkanımız Vahap Akay'a gösterdikleri ilgiden, alakadan dolayı kendilerine teşekkür ederim. AK Parti İlçe Başkanı Sayın Kamil Taş ve yönetim kurulunun yaptığı bağışlar için de kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Diğer hayırseverlerden de yardım bekliyoruz.